Aslan.
Sabah yürüyüşe çıkmış. Sonra geri döndü, beni kaldırdı. Diyor ki aşkım gelsene, ben diyor korkuyorum diyor, biraz diyor köpekler var. Ondan sonra bir de diyor ki yolda giderken korkuyorum. Niye diyorum, neyden korkuyorsun? Üstüme böyle sabah yürüyüşe çıkmış. Sonra geri döndü, beni kaldırdı. Diyor ki aşkım gelsene, ben diyor korkuyorum diyor, biraz diyor köpekler var. Ondan sonra bir de diyor ki yolda giderken korkuyorum. Niye diyorum, neyden korkuyorsun? Üstüme böyle yılan mılan atlarsa, böcek üstüme atlarsa ne yapacağım diye.
Yani çok mu normal, tanımadığım bir yerdeyim. Her yer orman, sesler geliyor. Olamaz mı?
Hayır, yılan üstüne atlarsa nasıl? Yılan nereden üstüne atlayacak?
Ne bileyim, atlar matlar yukarıdan geçerken.
Böcek üstüne atlamasını, böcek üstüne atlamasını anlamadım.
Ya böcek falan gelir, tanımadığım bir yaratık bir şey olabilir yani.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Günaydın. İyi günleriniz olsun.
İlk değil mi? Su çok yumuşak değil mi?
Çok yumuşak. Bir tas saat bir görsünler.
Arkadaşlar herkese hayırlı haftalar. Valla bunca senedir Ölüdeniz'e ilk defa geldim arkadaşlar hayatımda. Yani inanılmaz da güzel bir yer. Bayağı iyi. Eyvah, gidiyor mu aslan?
Baba da anne.
Çıkıyoruz babacığım dağları.
Neyler var?
Neyler var?
Yapmayın oğlum, yapmayın evladım. Yapmayın kuzum.
Bana bir şey oldu. Bu ne biçim
Uçmayın. Bu uçamayacak gibi. <laughs> Onların hepsi hasta, yemin ediyorum.
bir şey söyleyeceğim, hiç normal değil.
Arkadaşlar Cimbal'dan hepinize merhabalar.
Merhaba.
Ama gerçek bir cimbalsın, yemin ediyorum. <laughs> Mert saklanma, niye saklanıyorsun?
Buradayım.
Nasıl burası ama saklanıyorsun, biraz saklanıyor gibisin.
Ya burada yediğin eti hiçbir yerde yiyemezsin abi, biliyorsun konuyu.
O kadar. Aynen bak. Kilometrelerce öteden gelirken, yüzlerce kilometre öteden. Aslan yine tabii. Uyuyor yine oğlum benim ya. Ama tabii konu bu güzel etten mahrum bırakmayacağım. Birazdan uyanınca yedireceğim. Sabah saat 7'den beri hadi koşalım hadi koşalım deyip duruyor. Al yürüyoruz. Oldu mu?
Evet.
Saat 9 olmuş, 9'a kadar 30 defa kaldırmış, diyor ki iyi tamam o zaman hadi gelmeyeceksen yat sen. Yani 30 defa kaldırmışsın, ondan sonra diyor ki bir de hadi yat sen.